Başlamak için önce sakin bir yerde rahatça oturun. Evrenin enerjisini almak ve onunla iletişim kurmak için 5 derin nefes alın ve son nefeste nefes verme hareketi ile sanki evrenin tüm enerjilerini alıyormuş gibi gözlerinizi nazikçe kapatın. Tüm çatışmaları ve düşünce alışkanlıklarınızı bırakın ve mümkün olan en güvenli yerdeymişsiniz gibi çok rahat olun. Sanki cennettesiniz. Deyin, İlahi enerjime ulaşmaya hazırım. İlahi enerjime ulaşmaya hazırım. İlahi enerjime ulaşmaya hazırım. Ben yarattıkların eşrefiyim. Ben yarattıkların eşrefiyim. Ben yarattıkların eşrefiyim. Ben varlıklarımın yaratıcısıyım. Ben varlıklarımın yaratıcısıyım. Ben varlıklarımın yaratıcısıyım. Sahip olduğum her şeyi kabul ediyorum. Sahip olduğum her şeyi kabul ediyorum. Sahip olduğum her şeyi kabul ediyorum. Zihnim olumlamalar ve güzelliklere açıktır. Zihnim olumlamalar ve güzelliklere açıktır. Zihnim olumlamalar ve güzelliklere açıktır. Ben olumlu değişime hazırım. Ben olumlu değişime hazırım. Ben olumlu değişime hazırım. Evrende her şey benim lehime çalışır. Evrende her şey benim lehime çalışır. Evrende her şey benim lehime çalışır.
Biliyorum kötü durumlar başarımın nedenidir. Biliyorum kötü durumlar başarımın nedenidir. Biliyorum kötü durumlar başarımın nedenidir. Kendimi her halde seviyorum. Kendimi her halde seviyorum. Kendimi her halde seviyorum. Ben tüm hayallerimin yaratıcısıyım. Ben tüm hayallerimin yaratıcısıyım. Ben tüm hayallerimin yaratıcısıyım. Bütün dileklerim bana verilir. Bütün dileklerim bana verilir. Bütün dileklerim bana verilir. Her gün daha güçlü, daha zeki ve sağlıklı oluyorum. Her gün daha güçlü, daha zeki ve sağlıklı oluyorum. Her gün daha güçlü, daha zeki ve sağlıklı oluyorum. Kollarım tüm arzularımı almak için açıktır. Kollarım tüm arzularımı almak için açıktır. Kollarım tüm arzularımı almak için açıktır. Ben sadece olumlamaları bekliyorum. Ben sadece olumlamaları bekliyorum. Ben sadece olumlamaları bekliyorum. Ben arzularımın mıknatısıyım. Ben arzularımın mıknatısıyım. Ben arzularımın mıknatısıyım. Mutluluk, sağlık hayatımda yağmur gibi yağıyor. Mutluluk, sağlık hayatımda yağmur gibi yağıyor. Mutluluk, sağlık hayatımda yağmur gibi yağıyor. Servet, neşe hayatımda yağmur gibi yağıyor. Servet, neşe hayatımda yağmur gibi yağıyor. Servet, neşe hayatımda yağmur gibi yağıyor. Bütün vücudum pozitif enerjiyle doludur. Bütün vücudum pozitif enerjiyle doludur.
Bütün vücudum pozitif enerji ile doludur. Evren beni seviyor ve tüm ihtiyaçlarımı karşılıyor. Evren beni seviyor ve tüm ihtiyaçlarımı karşılıyor. Evren beni seviyor ve tüm ihtiyaçlarımı karşılıyor. Hiçbir şey için endişelenmiyorum. Hiçbir şey için endişelenmiyorum. Hiçbir şey için endişelenmiyorum. İşlerimin sonucunu evrene bırakıyorum. İşlerimin sonucunu evrene bırakıyorum. İşlerimin sonucunu evrene bırakıyorum. Eminim evren onları çözecek. Eminim evren onları çözecek. Eminim evren onları çözecek. Yeryüzünde bir insan olarak yaratıldığım için şükürler olsun. Yeryüzünde bir insan olarak yaratıldığım için şükürler olsun. Yeryüzünde bir insan olarak yaratıldığım için şükürler olsun. Hayatımın tüm mucizelerin yaratıcısıyım. Hayatımın tüm mucizelerin yaratıcısıyım. Hayatımın tüm mucizelerin yaratıcısıyım. Rüyalarım bir mucize gibi hayatıma giriyor. Rüyalarım bir mucize gibi hayatıma giriyor. Rüyalarım bir mucize gibi hayatıma giriyor. Ben mucizelere inanırım. Ben mucizelere inanırım. Ben mucizelere inanırım. Ben mucizeleri yaratıyorum. Ben mucizeleri yaratıyorum. Ben mucizeleri yaratıyorum. Ben hayatımın tanrısıyım. Ben hayatımın tanrısıyım.
Ben hayatımın tanrısıyım. Ben hayatımın tanrısıyım. Güne bu güzel pozitif bilgi aurasıyla başlayın ve geceleri onunla uyuyun. Yakında bu pratiğin güzel etkisini kendinizde ve hayatınızda göreceksiniz.